Diyorsa kusura bakma, ben hani canım cemaati nereden çıkartıyorsunuz diyenlere döner bu yazıyı okuyun derim. Şundan dolayı yani neden altını çizmek ihtiyacı hissediyor?
Hayır hayır.
Cemaatle aramızı bozmayın.
Ama bir dakika. Şimdi hayır, bir dakika.
Cemaatin bir kere gücünü söylüyor.
Cemaatin gücünü kimse küçümsemiyor. Benim söylemek istediğim başka bir şey. Benim söylediğim bu olayda, MİT olayında cemaatin iktidardan ders vermek, hınç almak için bütün bunu tezgahladığına ben inanmıyorum. Cemaat bu işin için, cemaate mensup bir takım insanlar bu işin içinde olabilirler belki ama böyle bir senaryo, komplo senaryosu benim kafama yatmıyor. İktidarla cemaat arasında çatışmalar, görüş ayrılıkları, şunlar bunlar evet var ama bunlar körüklene körüklene büyütülüyor. Bence gereksiz çünkü ikisinin de iki iktidar cemaate muhtaç, cemaat de bu iktidara muhtaç.
Tamam olabilir ama zaten herkes şunu söyledi. Bunlar iktidar içindeki göç birbirlerine şey ama zaman zaman biri diğerini hizaya getirmek adına olabilir ya da biri diğerinden bir şey isteyip de alamadıysa olabilir. Yani bütün söylenen buydu zaten. Yani ve bu ama bir şey söyleyeceğim.
Ben cemaatin bu kadar şey oldu.
Başbakanın diyorsun sen de en yakındaki isim. Cemaate yönelik söylüyor bunları. Aman aramıza kara kedileri sokmayın diyor. Niye denir peki bu Allah aşkına? Böyle bir yazı sana göre niye yazılır?
Yani bu daha çok bu yazıyı ben şeye göre cemaat iktidar çatışmasını körükleyen şey yapan bir takım gruplar var herhalde, onlara yazıyor. Ben bu oyun bozulur, bu oyunun üzerine gitmeyin, bu şeklin üzerine gitmeyin diye. Ben o şekilde yorumluyorum onu. Yani çünkü kafama şey yapmıyor.
Bilmiyorum ben hakikaten burada hani gelin aramızı bozanlara fırsat vermeyelim birlikte gibi algılıyorum.
Bugün iktidar düşer, bir merkez iktidar olursa cemaat hiç hoşlanmaz. Bugün cemaat rahat rahat çalışabiliyorsa, istediğini yapabiliyorsa bu iktidarın sayesindedir.
Ne yapabiliyor mesela?
Bugün okulları çok rahatladı, bütün faaliyetleri, dernekleri rahatladı. İstedikleri yerde, istedikleri gibi.
Peki iktidar bu kadar büyümelerinden rahatsız olmaz mı?
Lideri yok cemaatin. Bir tek Fethullah Gülen var. Fethullah Gülen'in yerine çıkıp da hani ileride bir siyasi harekete dönüşecek hiçbir işareti yok. Fethullah Gülen'in ikincisi yok.
Ama şu anda zaten bir siyasi hareket değil mi?
Kim olacak?
Yani hatırlar mısın 32.
Valla ben siyasi, tabii siyasi hareket, siyasi hareket ama siyasete girip iktidar olma hareketi gibi görmüyorum.
günde sordum bu soruyu. Hı.
Ben cemaati daha çok iktidar başkası olsun ama ben onu denetleyeyim değil de onun arkasında ondan ilişkim olsun, onu etkileyeyim, gerektiği zaman yönlendireyim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir yerde bir zamanlar iktidar, sivil iktidarlara yaptığını yapayım. Ama onun yerine geçeyim, ben liderimi başbakan yapayım değil. Hiç öyle görmüyorum.
Bir sessizlik.
Seni hayal kırıklığına mı uğrattım yoksa?
Hayır, hayal kırıklığına demeyeyim de ben hakikaten yani anlamakta çok zorluk çekiyorum.
<laughs> Canım hiçbirimiz bir şey doğru dürüst. Ama çok anlaşılması çok zor ve komplike bir şey.
Ama ben o olayı değil, seni anlamakta zorluk çekiyorum sevgili Birand.
Niye?
Şu nedenle zorluk çekiyorum. Şimdi ortada senin de söylediğin gibi muazzam bir yapı var. Muazzam bir ve giderek güçlenen bir yapı var.
Evet, evet.
Ama bu yapı her nedense ne iktidara talip, ne iktidarı işte arada bir tokatlamak gibi bir derdi var. Ne hiçbir şey elini sokuyor.
Bir dakika. Ayşenur sen benim ağzıma şey sokuyorsun, lafları sokuyorsun.
Tekin mi?
Ne hiç ilgisi yok. Ben iktidara talip değil.
Şimdi kavga edeceğiz.
Adam diyor ki kardeşim Fethullah Gülen'in kalkıp da Amerika'dan gelip burada başbakan olacak hali mi var?
Yapma.
Bırak bunu. Yerine başka birisi de yok.
Canım başbakan mı olacaktı Allah aşkına?
Canım işte şimdi ne diyorum ben sana? Bu ister istemez aralarında zaman zaman tabii ki çatışma olur.
Ben bak iktidara gelmekten ve başbakan olmaktan tabii ki söz etmiyorum ama şunu söylüyorum.
Tabii ki şey olur ama
Şimdi iktidara talip bir hareket görmekle canım bunlar da oturdukları yerde oturuyorlar. İşte inançla uğraşıyorlar arasında.
onu demiyorum.
Hayır hayır. Ben gel bunun arasında bir yer.
O kadar masum, hiçbir şeye karışmayan bir cemaatten bahsetmiyorum.
Ha tamam.
Hayır, öyle bir şey demiyorum Ayşenur.
Tamam.
Ama sen de illaki cemaatin bıçağını çekti şeyin üzerine doğru gidiyor iktidarın diyorsun.
Başka.
Orada görüş ayrılığımız var.
Hayır, hayır. Bıçak çektiğini söylemiyorum <laughs> zaten.
Peki bıçak çekmesin de tabanca çeksin.
Tabanca çekmiş olabilirim. Şimdi senin görüşün benim görüşüm neyse biz senden daha çok kavga ederiz ama. Bu arada son dakikayı gördün değil mi?
Gördüm evet, İlker Başbuğ.
Bu birazdan CNN Türk muhabiri orada.
Ama Allah'tan çabuk oldu.
Ondan alacağız ama
Çünkü bir de ben korkuyordum. Çok uzayabilirdim.
uzayabilirdi diyor. Uzayanların kabahatini tabii bilemiyoruz ama.
Tabii uzayanların kabahati.
Şimdi